Neredesin? Doktor kolay gelsin.
Geceyi nezarethanede geçireceğini söyleseydim ben de ona göre program yapardım. Hayırdır, geçmiş olsun, ne oldu? Anlat bakayım.
Yok bir şey.
Ne demek yok bir şey? Anlat bakayım.
Ya yok bir şey. Hadi sen şu şeyi ver.
Al bakayım.
Ha.
Ver bakayım. Yok bir şey, yok bir şey. Aa, motoru bağlamışlar. Bu da gösteriyor ki ehliyetsiz araç kullanmak ve madde etkisinde araç kullanmak. Seni de düşünürsek kesin polise mukavemet vardır, değil mi? Var, evet.
Hadi nerede araba? Hadi.
Gel. Söylemeyecek misin ne olduğunu?
Doktor anlatacak bir şey yok. Arızanın tekine denk geldim. Adam yaptığım tedaviyi beğenmedi. Şansıma polis çıktı narkotikte. Sonra trafikte durdurdu beni.
Hı.
Hız yapıyorsun falan diye. Sonra işte kendimi burada parmaklıkların ardında bir konserde buldum.
İpek'in haberi var mı?
Epey haberi olması gerektiği kadar var, evet.
Hiç yok yani.
Ya haberi olsa ne olur doktor, olmasa ne olur? Yani işte adam beni cezalandırmak istedi, cezalandırdı. Bitti, masumum ben. Tamam hadi.
Kendine bir avukat bulman lazım.
Var avukatım.
Kim? Ha, eyvallah olsun.
Doktor kaçsam mı ben be ha? Bu adam benim peşime düşerse ne yapacağım? Brezilya'ya mı? Tosuncuk nereye kaçmıştı Tosuncuk? Brezilya mı, Kolombiya mı? Brezilya. Brezilya sonuçta Adriana Lima. Kolombiya'da Shakira. Eyvah. Sen olsan nereye giderdin? Ha? Brezilya mı, Kolombiya mı? Doktor hangisine kaçardın?
Bana bak, bir yere kaybolma, sorularımın cevabını vereceksin.
Ha, işim gücüm yok, saklambaç oynayacağım seninle sabah sabah.
Ne dedin?
Saklambaç mı oynayacağım seninle sabah sabah? Ha? Allah Allah.
Pardon. Çok pardon.
Hocam, hocam. Hocam hoş geldiniz.
Oh.
İpek Hanım sabahtandır sizi soruyordu, haberiniz olsun hocam.
Gördün mü beni peki?
Gördüm hocam.
Ben neredeyim?
Buradasınız hocam.
Yanlış. Görmedin beni Uzo.
Hey, görmedim hocam, evet.
Neredeyim hani?
Yoksunuz hocam, göremiyorum. <laughs>
Aferin sana. Şimdi iyi dinle beni.
Çay. İki tantuni.
Tabii.
Bir de benim minnoş televizyonu kapıyorsun.
Derhal hocam.
Uzun dönem bakım odasına getiriyorsun, tamam, tantuniler için. Anlaştık Muzaffer Komutan.
Anlaştık hocam. Emredersiniz hocam.
Gördün mü beni?
Yok hocam, görmedim.
Neredeyim?
Yoksunuz hocam.
Günaydın.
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 Nerede? Gelmedi mi?
Ateş Hoca yok, daha gelmedi. Biz de size soracaktık. Nerede acaba?
Az önce kapıda bıraktım. Gelmedi mi gerçekten buraya?
E iyi. Yani hastaneye geldiyse iyi. Kötü bir şey olmadı demek ki.
Yani bilemiyorum. Pek sayılmaz galiba.
Nasıl?
Ee, tam bilmiyorum ama dün galiba biraz partilemiş.
Ne yapmış?
Yani partilemiş galiba.
Ateş Hoca ve partilemek. Emin misin abi?
E, bilmiyorum. Muzo! Muzo! Oğlum dursana.
Buyurun hocam.
Ateş Hoca'nı gördün mü?
Bilmem hocam.
Bilmem ne demek ya. Ya gördün ya görmedin. Gördün mü görmedin mi? Söyle.
Ee, hocam şimdi...
Bu çay kimin için?
Ateş hocam.
Ha. Peki bu çayı nereye götürüyorsun?
Ee, ara odaya.
Aroda ne be?
Hocam bu morgdan önce ama ameliyathaneden sonra gidilen oda var ya.
Ha. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.